Evet, şimdi makinalı şamandıralı takım gösteriyorum. Yine üçlü çapa kanca 14 numara bu şekilde. Yemi yine aynı şekilde takıyoruz. Çok rüzgar var bu arada burada. Gelibolu'dayız. Bir de böyle başlayacağım av yapmaya. Bir tane aldım şimdi, daha yeni atar atmaz. Büyük bir kaya balığı tuttum, bayağı büyük. Onu geri saldım. Şamandıra bakın, böyle kıstırma bir şamandıra. Altta da kurşun var. Yaklaşık suya göre kayalık burası. 3,5 gram kurşun. Üst taraf 6 gram kadar o şamandıra ama şamandıranın altında da kurşun var. Şöyle bakın. Göster abi. Çok güzel bir geri doğru atma şamandırası. Çok da göze batıyor. Kaybolmaz suda. İkili yılan dili. Kamış 4.30 5.40 gram atar. Bolognese kamış. Bakın ne kadar hafif. Şimdi ben bunu savuracağım. Çok rüzgar var. Rüzgar olmasa 60-65 metre atarım. Evet, dalgaların arasına bıraktım. Tasmalayamadım.